Sağ ol canım.
Karneler Hüsnü'cüğüm.
İkimizde de kırık yok baba.
Kırdık şeytanın bacağını.
Hayret, nasıl oldu?
Bisikleti hazırladım baba.
Bakacağız. Hayat bilgisi 2. Sende de öyle. Fen bilgisi 2. Türkçe 2. Beden eğitimi 3. Bu ne lan? Hepsi 2 bunların.
İkiler zayıf değil ki baba.
Allah Allah. Hadi diğer derslere kafanız basmıyor. Bu beden eğitimi niye 3? Bütün gün it gibi koşturuyorsunuz oradan oraya.
Hoca bize taktı baba.
Ulan biz böyle karneyle eve gelmeye utanırdık be. Yemediğimiz zılgıt kalmazdı.
Zeliş'imin notları yine hep pek iyi babası.
Akıllı kızım benim. Şu sınavı da bir atlatsın.
Az kaldı babacığım. 2 haftaya kurtuluyorum inşallah.
İnşallah. Hadi hayırlısı.
Hüsnü, bugün hastaneye gittim.
Hadi kızım dedenin yanına git biraz hadi.
Gebelik kesin. Büyüyor içeride garibim. Ne yapacağız?
Ne bileyim Suat, ne bileyim ya.
Neyle yedirip içireceğiz bu çocukları koskoca İstanbul'da?
Dur tamam, hallederiz tamam ya.